yirmi iki sıfır dokuz öğrenci projelerine başvuru yapmadan önce öncelikle TÜBİTAK ARBİS sistemine kayıt olunmalı ve açılan penceredeki profil bilgileri eksiksiz şekilde doldurulmalıdır. Aksi halde proje başvurusu yapılamaz. Ardından TÜBİTAK Yönetim Bilgi Sistemi'ne giriş yapılarak açık çağrılar sekmesinden başvuru yapılabilecek yirmi iki sıfır dokuz A veya yirmi iki sıfır dokuz B programları görüntülenir. Başvuru süreci başvur butonuna tıklanıp bilgilendirme metninin okunarak onaylanmasıyla başlar. Sonrasında sağ paneldeki sekmelerde yer alan kişisel bilgilerin doğruluğu kontrol edilmeli ve her aşama dikkatlice okunarak belirtilen alanlar doldurulmalıdır. Her bölüm tamamlandığında sistemdeki kırmızı çarpı işareti yeşil onay işaretine dönüşür. Danışman bilgilerinin doğru girilmesinin ardından proje danışman onayına gönderilir. Başvuru süresi içinde herhangi bir eksiklik olması durumunda danışman projeyi iade edebilir. Gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra proje tekrar danışman onayına gönderilebilir. Tüm kontrollerin tamamlanması ve danışman onayının ardından proje başvurusu başarıyla tamamlanmış olur. Tüm öğrencilerimize yirmi iki sıfır dokuz projelerinde başarılar dileriz.